Evet, Kemeraltı'nın tarihi, Trabzon'un tarihi Kemeraltı'na giriş yapmaktayız. Hepinize ilk önce merhabalar. Ve Kemeraltı'na girişteyiz. Öyle bir göstereyim sizlere. Alışveriş. Evet, burada ablamız kedi satıyor. Tutmasın. Evet, ablayı tutmayalım. Kemeraltı'nın girişindeyiz. Böyle. Şekil. Her şey var burada. Her şey Kemeraltı denmesinin sebebi burada istediğinizi bulabildiğiniz için Kemeraltı. Evet, size Kemeraltı'nın içinde bulunan büyük eski tarihi eser camisi. Büyük gene. Orada ise çarşı camii diye geçiyor. Bakayım. Evet, çarşı camii. Ve Allah kabul etsin. Duamız var içeride. Evet. Kemeraltı'nın çocuk kıyafetçileri, iç çamaşırcıları. Evet. Trabzon'da görüyorsunuz nereye giriyorum diye. Böyle bir girişi var. Evet, şöyle şalvarlarımız ve bakın gösteriyorum size. Çantalarımız bu şekilde. Evet, gösteriyorum size. Bakın ne güzel mutfak önlükleri var. Çantalar. Bakın. İşlemelerine bakın. Evet, Trabzon Kemeraltı'ndayız ve böyle Trabzon deyince güzel güzel. Ya şunun tatlılığına baksanıza. <laughs> Babaannelerimizin etekleri olurdu bunlardan. Çok güzel. Ve küçük küçük sepetlerimiz var. Evet.
Çok güzel değil mi? Trabzon yöresel eşyalarımız, çantalarımız. Bunları. Hele de yaylaya giderken al al bağla git. Bu çok güzel bakın. Bakın şuna. Görüyor musunuz? Çeşit çeşit. Desen desen çok güzel ve böyle. Burayı da göstereyim size. Evet, çantalarımız.
Nereye?
Evet. İplerimiz. Bakalım fiyatları.
İpleri,
dört yüz T L. Ama çok güzeller bakın.
az
Hmm.
yöresel keşan, ipler,
Bakın. Evet, Trabzon'a gelip buralara uğrayıp istediğiniz gibi alabilirsiniz. Mağazanın ismini de çektim size. Bunlar kızlar giyiniyorlar. Horone dedemin bunun çantasını da görmüştük.
keşanlarıyla harika hediyelik eşyalar buralarda mevcuttur.
Bakın horone derken buradan alıp giyiniyorlar. Bu şekilde size çekimimi yapıyorum.
Kıyafetleri,
Ay ne kadar tatlı şu etekler, bakar mısınız? Çok tatlı.
çantaları, keşanları mevcuttur. Burası da yine bu dükkanda Bedesten'in içinde, içindeki bir dükkanda satılmaktadır. Satın almayı almak isteyenler buyurup gelip satın alın.
Bakın istediğiniz çeşit çemberler de var burada.
Hani orada aa çekiyor bak diye. Habire çekiyor adamlar. Nurcan var sabahtan beri yalvarıyor.
Evet, patiklerimiz de var burada. Çeşit çeşit. Trabzon'a yolunuz düşerse gelin alın.
Ben de evde ayakkabı aramıyorum. Çabuk çabuk gel. Ne olursa giydirdim onu. Ben de acıktım. Nurcan kapatsın, yemeğe gidelim.
Evet. Tık. Ama çok güzel bir şeyler var. Ben de heves ettim. Bir Trabzonlu olarak heves ettim. Böyle pijama takımları. Evet, şu kıyafete bakın. Ama fiyatlarına da bakabilirsiniz. Çok pahalı ama güzeller. Çocukların sev... Elif'e bu da lazım şeyler birkaç tane. Kız için olanından.
He anne, ben mor rengi seveyim.
Mor rengimi seviyorsun sen anneciğim.
Pembe renk de var, kırmızı, açık pembe, dolu.
Evet.
Buna
Okula gittiği için ana sınıfına böyle bir şeyler almam gerekiyor ona ama biraz daha kış gelsin. Şu an daha sıcak. Evet, çantacılar. Az uzak çekeyim hırkaları size. İzleyin. Kış, kış geliyor artık, hırkalar çok. Evet, kemer altına gelince hırka, kazak her şeyi bulabilirsiniz.
arkasında da var bu arada. Evet evet.
Hmm.
Aa, güzel ipek.
Evet. Meşhur kemer altımız burası bizim. Alışveriş yapıyor kimileri.
Ay, çanta düştü. Ne? Bak. Evet.
Ayakkabıcılarımız, elbiselerimiz. Böyle bir göstereyim size. Şu yeşil hırkayı görüyor musunuz? Ben sevdim vallahi. Perdecilerimiz. Evet. Tişörtlerimiz. Evet, Trabzon'un sokaklarındayız.
Bu şekilde yollar. Bu şekilde gidiyoruz.
Bulunmaktayız. Kızbacılar Caddesi.
Altıncılar Sokağı'ndayız. Böyle niye?
Ay.
Evet bakın. Sevdiğiniz model varsa gelin alın. Trabzon altına. Oh oh. En sevdiğim. Evet görüyor musunuz? Önüm ne kadar güzel. Parlak parlak asi. Evet. Elbiselerimiz. Kıyafet reyonlarımız. Çok güzel. Bu sene turunculan yeşil herhalde. Reyonları göz bebeği olacak. Evet, abiyelerimiz. Evet, bu şekilde. Evet, bir çeyiz dükkanının önündeyiz ve gösteriyorum size. Elle mi kızım? Yerine koy. Batikler. Bu şekilde. Bakın. Panolar. Bakın. Genç kızlarımız kına akşamları giyiniyorlar.
Nasıl?
Bu şekilde.
Nasıl almışım?
Çok güzelsin. Koy yerine. Evet. Bakın iğne oyası yapıp tespihlere takmışlar.
Yüzükleri göster.
Çok güzel oldu. Hep çeşit çeşit. Çok güzel. Evet. Pintallı kına gecelerinde kızlarımızın giydikleri güzel güzel Trabzon'umuzun, Trabzon'un güzel sokaklarında kızlarımız kına gecelerinde çok süslü püslü oluyorlar. Bakın ne kadar güzel, bakar mısınız? Işıl ışıl. Az dur Elif. Kızlar her çeşit alabilirler. Buraya bakar mısınız?
Size model gösteriyorum. Beğenen gelsin. Bak çocuklar için sünnetlikler de var. Bak şu lacivert de çok güzel. Çok harika görünüyor.
Şimdi gel bak.
Evet. Çok güzel.
Tartım dolma doldu.
Trabzon Kemeraltı'ndan üstten aşağı iniş yapıyoruz. Kemeraltı'na. Böyle. Kıyafet. Evet, şöyle gösteriyorum. Bak tek fiyat ya da görüntüsü üç yüz seksen milyon.
Alttaki vardı istediğiniz.
Evet, şurada çocuk kıyafetlerimiz çok güzel. Her yerde Trabzon logolu süs eşyalarımız. Böyle parça parça yamalıklar var. Yamalıklardan alıp istediğiniz tarzda etek diktirebiliyorsunuz. Bakın şu çok güzel. Bakar mısınız? Bu çiçekli. Çeşit çeşit diktirebilirler. Bakın. Sarı seven, pembe seven isteyenlere göre yamalıklar. Evet, üstten aşağı Kemeraltı'na iniş yapıyoruz. Kemeraltı sokağına.
Çok da güzel renkler var ya. Google'a yazıyoruz ya yukarı.
Bakın etekler.
Oraya gala, gala portal diye çıkar.
Şunun yeşilin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel.
Evet, şu aşağıda Bakırcılar Çarşısı'na iniyor. Burada yine Kemeraltı iç sokak. Bakırcılar Çarşısı'na doğru devam ediyorum. Böyle bir gidiş yapalım. Bir de turşu yapmak için. Bakın şimdi yavaş yavaş size çekim yapıyorum. Bakın çok güzeller ya. Şöyle bakar mısınız? Merakı olanlar için. Çok güzel parçalar. Şimdi size yavaş yavaş çekim yapıyorum. Evet, bıçaklarımı. El yapımı özel sürmene bıçakları. Bakın burada bulabilirsiniz. Evet. Bakraçlar. Çiniler. Evet. Tencereler. Elif dur. Yemenceler. Çok güzel parçalar var burada. Bakayım şimdi bu tarafa doğru da bakalım. Evet. Meraklısı olan gelebilir. Buradan sevdiği parçayı alabilir. Demlik. Bakın. Güzel. Böyle parçalarımız var buralarda. Biz devam edelim ilerlemeye. Gel. Demlikler. Çömlek, cömlek eski. Buna ayırıyorum. Eski tavalar. Bakın.
Bunlar yine.
Eski kazanlar. Hep işlenmiş. Kızım oynamak yok. Ellemiyoruz.
Sağ olun.
Duvara gömüşleri de. Şimdi insanlarla göreyim seni. Ey çamaşır makinesi. Umarım bu fişi takmayı unutmamışsın.
Bakar mısınız ya? Çok güzel. Koy yerine kızım, ellemiyoruz. Bakın bakır tavalar da var ha. Gerçekten de. Bu tavaları acaba fiyatları kaç T L? Gel Elif, elimi tut. Semaverlerimiz. Güzel güzel parçalarımız. Böyle. Ne bu? Süse. İçeri içeri. Teşekkür ederim. Evet. Bakır sinilerimiz var. İplerimiz. Çok güzel. Karadeniz'in cezvelerimiz de var buralarda. Buralar, ipler, süzgeçler. Onlar eski zamandan olanları hiç dökmemişler. Eskiliğini korumuşlar. Bakın. Bakın şunlardan önceden bizim de vardı. Biz damın altında düdün yaparken annem onlar yemek koyup içine getirirdiler. Damın altına. Tencereleri, kükümler. Bunlar bakırlar. Çok güzel. Elleme yok. Kızım ellemek yok. Ellemek yok kızım. Bakar mısınız güzelliklere? Böyle aksesuarlar yapmışlar. Trabzon'un bakır çarşısı. Maşallah ne kadar güzel yapmışlar. Baksanıza şunlara.
Merak olan izleyebilir. Çok güzel bakın. Bu şekilde. Koç anne ne amaçlandı? Böyle bir şey mi? Tavaları.
Ama güzel büyük olsun. Daha küçük isterseniz böyle çeşitleri de var. Bu da yetmiş beş T L. O olmasın da bu renk
Teşekkür ederim abi. Evet.
Evet.
Buyur buyur.
Çekebilir miyim?
Evet.
Tamam. Sağ ol.
Gel.
Evet. Eski tarihi bir dükkana girdik. Her şey burada var. Sinirlerimiz, bakır eşyalarımız, lüküslerimiz. Elektrikler kesildi mi böyle lüküslerimiz olurdu. Yakıp ışıkları kullanırdık. Işıksız kalmaz camlar.
Semaverlere bakar mısınız bakırdan? Ne kadar güzel yapmışlar.
Abi burası ne? Alacağının şeyi eski tarihi.
Eski tarih üç yüz, üç yüz efendim.
Çeksem size olur mu? Çeksem size olur mu? Paylaşacağım.
Olur olur. üç yüz yıl iki yüz doksan yedi olması lazım. Yılı.
E burası ev miydi yoksa neydi?
Otel.
Otel idi. Otelde nereye yapılmış? Şimdi de otelde.
Şimdi şey halk eğitim.
He.
Şimdi şu anda bayanların yani el sanatı.
E, güzel bir şey olmuş yani.
Tabii tabii. Siz nereden geldiniz?
Ben e, Giresun tarafından geldim.
Öyle mi? He.
Böyle çekim yapıyorum, paylaşıyorum ama.
İyi iyi yapıyor.
He. Böyle çekiyorum ama.
Çek çek içeri gir. Buyur.
Hadi.
Bakayım ya ne?
Er, İpek gel.
Evet. Evet. Buranın ismi neydi? Bedesten. Evet, böyle bir çekim yapayım size.
Elif sen yanıma gel.
Bakın.
Elif yanıma gel. Annen dolap.
Yine işlemeli bakırlarımız. Çok güzel.
İyi hadi kolay gelsin.
Bunlar satılıktır, alabilirsiniz. Çok güzel. Bakar mısınız çiçeğe? Güzel değil mi? Güzel.
Evet, Trabzon gezimizden de bu kadardı. Trabzon'u gezdik, dolaştık, Kemeraltı'na gittik, sonra Bakırcılar Çarşısı'na gittik. Çok e, güzel yerler gördük. E, kızlar ne diyecektik? Kız.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Eğer bunları yaparsanız size daha çok video atabiliriz.
Evet.
Diğer videolarda görüşürüz.
Evet, diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Diğer videolarda görüşürüz. <laughs>
Hadi hoşça kalın.